Bir zamanlar, uzak bir köyde, Rüzgar adında meraklı bir çocuk yaşardı. Rüzgar'ın kalbi, kitaplarla dolu bir krallıkta yaşamak istiyordu. Ancak köyünde kitaplar çok azdı ve eğitim imkanları sınırlıydı. Bir gün, Rüzgar ormanda dolaşırken, karşısına esrarengiz bir kütüphane çıktı. Kütüphanenin içindeki kitaplar, Rüzgar'a eğitimin sihirli gücünü anlattılar. Rüzgar, kitapları heyecanla karıştırdı ve büyülü bir dünyaya yolculuk başladı. Kitapların sihirli sayfalarında, Rüzgar cesur maceralara atıldı, farklı dünyaları keşfetti ve yeni bilgiler öğrendi. Her kitap, ona yeni bir macera sunuyor ve hayal gücünü geliştiriyordu. Rüzgar, gerçek dünyaya döndüğünde, köyündeki arkadaşlarıyla kitaplar hakkında konuştu. Onlara kitapların büyülü dünyasını anlattı ve eğitimin ne kadar önemli olduğunu vurguladı. Arkadaşları da Rüzgar'ın heyecanını paylaştılar ve birlikte kitaplarla dolu bir kütüphane kurmaya karar verdiler. Günler geçtikçe köylerindeki çocuklar eğitim görmeye başladılar. Kitaplarla dolu bir kütüphane sayesinde çocuklar hayal güçlerini geliştirdiler, dünyayı keşfettiler ve kendi yeteneklerini keşfettiler. Rüzgar'ın hayali gerçekleşmişti. Artık Rüzgar ve arkadaşları kitapların krallığında yaşamıyorlardı. Ama onların yüreklerindeki bilgi ve hayal gücü sonsuzdu. Ve bu, eğitimin öneminin en büyük kanıtıydı.